Bugün sizlere harika sitelerle geldim. Muhakkak bu videoyu sonuna kadar izle. Video editlerken çok ama çok rahat edeceksin. Video editörlerinin en çok sıkıntı çektiği konulardan birisi de animasyonlardır. Bu animasyonları hazırlamak belki saatlerce sürebilir ama sizin işinizi çok hızlı bir şekilde çözecek bir sitem var. Sitemizin ismi jitter nokta com. Bu siteye girdiğinizde gördüğünüz gibi hazır yüzlerce şablon var. Bu şablonları istediğiniz gibi düzenleyebilir, kendinize göre ayarlayabilir, videolarınızda kullanabilirsiniz. Burada düzenledikten sonra çıktı almak istediğinizde sadece ücretsiz olarak yedi yüz yirmi p alabilirsiniz. Eğer siteyi kullanmak istiyorsanız, yüksek çıktılar almak istiyorsanız beğendiğinizde siteyi ücretli bir şekilde alabilirsiniz ama yedi yüz yirmi p'de sizin işinizi görecektir. İkinci önemli konu ise ikonlar. Video editörleri ikonları kullanmayı severler. Fakat hareketli hareketsiz ikonları yüksek kalitede nereden bulabilecekler? Bunun için de aşağıya üç dört tane site bırakacağım. Bu sitelere gidip ister hareketli ister hareketsiz bir sürü ikon bulabilir ve indirebilirsiniz. Üçüncü olarak ise bir resimden bir video yapmak. Biliyorsunuz ki dronlar oldukça pahalı oldu. Bizim videolarımızda da drone videoları çok büyük bir hava katıyor. Bizlerin de drone'a verebileceği paramız olmayabilir. İşte bunun basit bir çözümü var. Burada da devreye Nano Banana giriyor. Google A I Studio'ya gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada sol tarafta gördüğünüz Generate Media var. Buraya tıklıyorsunuz. Ardından Veo yazan yere tıklıyorsunuz ve kullanmak istediğiniz resmi buraya yüklüyorsunuz. Resmi yükledikten sonra ChatGPT'ye gidiyorsunuz. ChatGPT'ye de aynı resmi yüklüyorsunuz ve ona diyorsunuz ki ben bu görüntüyü videoya dönüştürmek istiyorum. Fakat drone aşağıdan kalkıp yukarıda binanın ya da nesnenin etrafında bir tur dönmesini istiyorum diyorsunuz. Bana bununla ilgili detaylı İngilizce prompt ver diyorsunuz. O size bu promptu veriyor. Siz prompt alıyorsunuz, tekrardan Google A I Studio'ya gidiyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi sonuç muhteşem. Artık drone almanıza gerek kalmadı. Tabii ki de tercih bu. Şu an için bu şekilde kullanabilirsiniz. İleride işleriniz büyüdüğünde drone alabilirsiniz. Benim burada amacım sizlerin işini kolaylaştırabilmek, sizlerin işini hızlandırabilmek. Benim diyeceklerim bugün bu kadar. İnşallah işinize yarar bir video olmuştur. Kanalımda işinize yarayacak bir sürü video var. Onları da izlerseniz beni mutlu edersiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya da düşüncelerinizi yazmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.